Herkese merhaba, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta size e, ahşap bir iskelet kullanarak nasıl bank yaptığımı anlatacağım. Ben bunu yatak odasında kullanmak için yaptım ama aynı bankı yemek masanızda ya da girişte de kullanabilirsiniz. Yapımı çok kolay bir bank oldu. Umarım beğenirsiniz. E, her zamanki gibi kullandığım malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. E, videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bank yapımına başlayalım. Bank yapımında ham ahşap olarak aldığım bank iskeletini kullandım. Eğer bank iskeletinin de yapılışını görmek isterseniz yorum yapabilirsiniz. Bank iskeletinin oturma kısmı boş olduğu için ilk olarak buraya gelecek M D F parçayı keserek başladım. Ben daha önce videosunu paylaştığım aynanın yapımından kalan üç milimetre M D F parçayı kullandım. Bu arada aynanın da videosunu izlemek isterseniz üst kısma ekliyorum. İşaretlediğim yerlerden M D F'yi kestim. Gördüğünüz gibi bank iskeletinin üstünde oturma kısmını destekleyecek bir tane ara parça var. O yüzden araya aynı ölçüde iki parça daha yerleştirdim. Bu parçalar için iki santime dört santimlik ahşap kullandım. Parçaları önce çivi tabancasıyla takmayı düşündüm ama elimde bulunan çivilerin uzunluğu yeterli gelmedi. O yüzden matkap kullandım. Burada vidaların görünmesi sorun değil çünkü üstünü kumaş kapatıyor. Ahşapları vidalamadan önce çatlamaması için vidalardan daha ince bir matkap ucuyla delik açtım. Bu işlemi bankın iki tarafına da uyguladım.
Kestiğim M D F'yi bankın üstüne yerleştirip çivi tabancasıyla sabitledim. Bu aşamada çivi tabancası kullanmadan da çiviyle M D F'yi ahşaplara sabitleyebilirsiniz. Ee, videoda çekmeyi unutmuşum. İskeletin ekranda işaretlediğim yerlerinde M D F'nin altı boş kaldı. Bu yüzden bu kısımları ara parçalar için kullandığım ahşaptan destek parçaları kestim ve iskeletin kısa kenarlarını içeriden vidaladım. Bankın iskeletini hazırladıktan sonra sıra süngeri kesmeye geldi. Süngeri daha kolay kesebilmek için yere koyup üzerine bankı yerleştirdim. Ondan sonra kesme işlemi uyguladım. Bankın köşeleri yuvarlak olduğu için böyle daha kolay kesebildim. Sıra geldi bankı kumaşla kaplamaya. Ben kaplama için elimde bulunan keten bir kumaşı kullandım. Kaplama yaparken kumaşın düzü aşağıda kalacak şekilde yere serdim. Üstüne süngeri ve bankı yerleştirdim ki kumaşı banka zımbalamak kolay olsun. Burada tek dikkat etmeniz gereken kumaşı serdiğinizde tersinin yukarıda kalması.
Kullandığım kumaşın üzerinde çizgiler olduğu için süngeri ve bankı bu çizgilere göre ayarladım ve zımbalamaya ortadan başladım. E, bu şekilde kumaşın daha düzgün durmasını sağlıyoruz. Bir kenarı bitirdikten sonra karşısındaki kenara geçtim. Burada kumaşım uzun olduğu için önce kumaşın boyunu ayarladım. Daha sonra da yine aynı şekilde ortadan başlayarak bu kenarı da zımbaladım. Uzun kenarları zımbaladıktan sonra kısa kenarlara geçtim. Burada kumaş kaplama yaparken dikkat etmeniz gereken e, zımbalamayı yaptığınızda karşılıklı kenarları önce yapıp sonra diğer kenarlara geçmek. Bu şekilde kumaşınız daha düzgün görünür. Evet, ilk önce tüm kenarların zımbalamasını yaptım ve en sona köşeleri bıraktım. E, Köşeleri zımbalarken gördüğünüz gibi köşenin orta noktasını önce zımbayla sabitledim. Sonra iki taraftan kalan e, kumaşları katlayarak zımbalama işlemini bitirdim. Son olarak bank ayaklarında ceviz rengi vernik kullandım ama vernik kullanmak istemezseniz herhangi bir rengi boyayabilir ya da böyle bırakabilirsiniz.